Merhaba sevgili gençler. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Duran Topal. Dersimiz 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı. Konumuz Tanzimat Edebiyatı'nda Roman. Evet sevgili gençler, 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Roman ünitesinden Tanzimat Edebiyatı'nda Roman başlığını birlikte işleyeceğiz. Evet sevgili gençler, Tanzimat Edebiyatı deyince öncelikle kısa bir ön bilgi vermek istiyorum. Tanzimat Edebiyatı bizim modern Türk Edebiyatımızın temellerinin atıldığı dönemdir. 19. yüzyılda oluşmuştur. Osmanlı Devleti'nin son yüzyılıdır. Bu yüzyıl içerisinde dağılma döneminde biliyorsunuz pek çok alanda batıya yönelme, Avrupa'yı örnek alma çalışmaları yapıldı. Bu alanlardan bir tanesi de edebiyat ve sanat alanlarıdır arkadaşlar. Her alanda Avrupa örnek alındığı gibi edebiyatta ve sanatta da Avrupa örnek alındı. Bu örnek almalar neticesinde ise Türk edebiyatının modernleşmesinin temelleri atılmış oldu. Modern Türk edebiyatı dediğimiz Türk edebiyatının ilk dönemi olan da Tanzimat Edebiyatı dönemi de bu dönemde oluşmuş oldu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, Tanzimat Edebiyatı deyince önce genel anlamda biraz bakmamız gerekiyor. Kısaca size genel bilgiler verdikten sonra Tanzimat Edebiyatı'nda roman konusuna geçeceğiz arkadaşlar. Bizim Türk Edebiyatı'nın dönemleri içerisinde Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisinde yer alır. Hatırlayın, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı şeklinde Türk Edebiyatı'nı 3 ana döneme ayırmıştık arkadaşlar. Ve Tanzimat Edebiyatı dönemi bizim Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk dönemi olmuş oluyor. Bunu unutmayalım. Peki ne zaman başladı bu Tanzimat Edebiyatı arkadaşlar? 1860 yılında. 1860 yılında ne oldu? 1860 yılında hangi gazete çıktı? Tercümanı Ahval gazetesi arkadaşlar. Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkarılmasıyla bu dönem başlamış oldu. Bu gazeteyi de Şinasi ile Agah Efendi birlikte çıkarıyorlar. Ne zamana kadar? 1895 yılında Servet-i Fünun dönemi başlangıcına kadar devam etti. Edebiyatımıza pek çok tür bu dönemde giriyor arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı bizim için önemli. Pek çok türde bu dönemde rastlıyoruz. Peki bu pek çok tür dediğimiz türler nelerdir? Yani günümüzde biz edebiyatta kullandığımız türlerden pek çoğuna Tanzimat döneminde ilk kez rastlamış oluyoruz. Bunlar mesela işleyeceğimiz roman, hikaye, tiyatro, gazete, özellikle gazete önemli pek çok türün gelişimi için, deneme, makale gibi gibi pek çok türe biz ilk kez bu dönemde, Tanzimat döneminde rastlıyoruz arkadaşlar. Tanzimat edebiyatından önce bizim hangi edebi dönemimiz vardı? Divan edebiyatı vardı. Peki divan edebiyatı ne oldu? Sona erdi. Tanzimatçılar da divan edebiyatı geleneğini terk ettiler arkadaşlar. Yani divan edebiyatının kalıplaşmış yapısına, bireysel toplumsallıktan uzak yapısına karşı çıkarak divan edebiyatı geleneği terk edildi. Peki amacımız ne? Tanzimat edebiyatının genel amacı ne? Kimi aydınlatmak? Tabii ki halkı, toplumu aydınlatmak, bilgi vermek amaçlanmıştır. Halkı aydınlatmak amaçlanmışsa o zaman hangi anlayıştan bahsedebiliriz? Sanat kimin için oluyor o zaman? Toplum için oluyor. Toplum için sanat anlayışı etkili olmuştur diyebiliriz. Bunlar bizim Tanzimat edebiyatı ile ilgili kısaca bahsedebileceğimiz hususlar. Bu dönemde tabii ki pek çok sanatçımız da var arkadaşlar. Bunlar içerisinde özellikle Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Ziya Paşa, Ahmet Vefik Paşa, Recaizade Mahmud Ekrem, Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai, Şemseddin Sami, Abdülhamit Tarhan, Muallim Naci gibi isimler hem yazar hem şair olarak ön plana çıkmış isimler arkadaşlar. Şimdi geçelim Tanzimat Edebiyatı'nda roman. Roman konusu bu dönemde bizim için ana konumuz zaten. Şimdi arkadaşlar roman türü edebiyatımıza hangi dönemde girdi? Tabii ki Tanzimat döneminde girmiştir. Az önce bahsettiğimiz diğer türler gibi roman da edebiyatımıza ilk kez Tanzimat döneminde girmiştir. Peki Tanzimat'tan önce bize roman hiç yok muydu? Yoktu. Peki romanın yerine ne vardı? Yani bu ihtiyacımızı ne ile gideriyorduk? Yani olay çevresinde gelişen metinlerimiz yok muydu? Uzun metinlerimiz yok muydu? Elbette vardı. Bu türler romanın yerini tutuyordu. Peki hangi türlerdi romanın yerini tutan? Mesela destan, efsane, halk hikayeleri veya mesnevi gibi türler bizim Tanzimat'tan önce roman türümüzün yerini tutan türlerdi arkadaşlar. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nda Batı Edebiyatı örnek alınmıştır dedik. Peki Batı Edebiyatı içerisinde örnek alınan özellikle bir ülke, bir millet var mı? Var arkadaşlar. Kim onlar? Fransızlar. O dönemin en sanatsal ve edebi açıdan gelişmiş toplumu Fransızlar. O yüzden Fransız edebiyatından örnekler alınıyor. Peki örnekler ne ile başlar? Şimdi biz bir romanı hemen alıp bir roman yazılıyormuş Avrupa'da, biz de hemen bir roman yazalım diyemeyiz elbette. Onu görmemiz, tanımamız gerekiyor. O yüzden de ne ile başlar?
Çeviri ile başlar arkadaşlar olaylar. Çeviriyle başlayan gelişmeler telif eserlerle devam etmiştir. Etkili olan akımımız nedir? Bu dönemde romantizm akımı etkilidir arkadaşlar. Romantizm akımının etkisiyle toplumsal konular işlenmiştir. Peki bu işlenen toplumsal konular nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Belli başlı işlenen konuları yazacağım buraya. Yanlış batılılaşma ana konularımızdan bir tanesi. Görücü usulü evlilik, kölelik, aile yapısı, kadın erkek ilişkileri gibi konular bu dönemin en sık işlenen toplumsal konular arkadaşlar. Eserlerde toplumu eğitmek amaçlandığı için az önce de bahsettik. Hangi anlayış olması gerekiyor? Toplumu eğitmek amacı varsa o zaman tabii ki toplum için sanat anlayışı hakim oluyor arkadaşlar. Peki eserlerimiz teknik bakımdan nasıl oluyor? Şunu unutmayalım arkadaşlar. Birincil amaç eserlerde halkı eğitmek, bilgilendirmek. O yüzden neye dikkat edilmiyor? Teknik kusurlara, teknik açılara dikkat edilmiyor. O yüzden eserlerimizde de teknik bakımdan kusurlar bulunuyor arkadaşlar. Teknik bakımdan kusurludur diyoruz. Bu kusurlardan bir tanesi şu. Yazarlar eserlerde olayların akışını kesip okuyucuyu bilgilendiriyorlar. Yani olay ilerlerken birden duruyor. Diyor ki bak bu iyi, bu kötü, bu doğru, bu yanlış, şunu yap, bunu yapma şeklinde direkt olarak kendi görüşlerini bildiriyorlar. Yani yazarlar neyini gizlememiş oluyor burada? Kişiliklerini gizlememiş oluyorlar. Eserlerde kahramanlar arkadaşlar tek yönlüdür. Kahramanlarımız tek yönlü. Tek yönlü ne demek? Yani iyiler hep iyi, kötüler hep kötü oluyor arkadaşlar. Bu tek yönlü demektir. Mekan olarak ise neresi geçecek? Mekan olarak tabii ki İstanbul ve çevresi kullanılıyor arkadaşlar. İstanbul dışına hemen hemen hiç çıkılmıyor eserlerde. Bu dönemin diline baktığımızda ise bir sadeleşme amacı var arkadaşlar. Amacı var ama başarılı olunabilirmiş mi? Hayır. Niyet var, sadelik amacı var ama divan edebiyatı geleneğinden yetiştikleri için sanatçılar öyle bir çırpıda dillerini sadeleştiremiyorlar, başarılı olamıyorlar. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nı aslında iki döneme ayrılıyor. Bundan bahsetmemiz lazım.
Bizim az önce bahsettiğim özellikler bizim Tanzimat birinci döneminin özellikleri. Bunu unutmayalım. Bize birinci dönem veya ikinci dönem diye bir ayrıntı vermezse, bir bilgi vermezse biz birinci dönemmiş gibi düşünürüz zaten. Az önce bahsettiğim özellikler gibi. O özelliklerin hepsi birinci döneme aittir. O yüzden bize birinci veya ikinci dönem diye ayrıntı vermezse biz hep birinci dönemmiş gibi düşünürüz. Tabii ki ikinci dönemde de çok keskin bir geçiş yok ama bazı noktalarda değişiklikler var. Mesela toplumsal konular birinci dönemde ağırlıktayken ikinci dönemde bireysel konular daha ağırlık kazanıyor. Toplum için sanat anlayışı birinci dönemde etkiliyken ikinci dönemde artık yavaş yavaş sanat için sanat anlayışı oluşuyor. Romantizm akımı etkiliyken realizm ve naturalizm akımları ikinci dönemde etkili oluyor. Birinci dönem eserleri teknik bakımdan kusurluyken ikinci dönem eserleri teknik bakımdan daha başarılı oluyor. Dilde sadeleşme amacı var birinci dönemde ama ikinci dönemde böyle bir amaç yok arkadaşlar. Dili de daha ağır. Sanatçılarımız ise birinci dönemde Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami. İkinci dönemde ise Recaizade Mahmud Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım. Tanzimat Edebiyatı deyince arkadaşlar dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de ilkler. İlkler bizim için çok önemli gerçekten. Bunu unutmayalım. Her zaman sorularda karşımıza gelir. Tanzimat Edebiyatı'nda ilkler. Nedir bu ilkler? Bunlardan bahsedelim kısaca. Çeviri romanımız ilk yapılan çeviri roman. Eserimizin adı Telemak. Çeviren kişi Yusuf Kamil Paşa. Kimden çevirmiş? Fransız yazar Fenelon'dan çevirmiş. İlk yerli Türk romanı. Yerli romanımız Taaşşuk, Talat ve Fitnat. Yazarımız Şemsettin Sami. İlk edebi romanımız ise Namık Kemal'in yazdığı İntibah arkadaşlar. İlk edebi roman. İlk tarihi romanımız gene Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. Realist romanımız ise Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası adlı romanı arkadaşlar. Köy romanı, köy hayatını anlatan ilk roman ise Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı romanıdır. İlk psikolojik roman denemesi. Bakın dikkat edin, bu ilk psikolojik roman demiyoruz. Çünkü o Servet-i Fünun zamanında yazılmış Eylül olacak. Bu deneme. İlk psikolojik roman denemesi Nabizade Nazım'ın Zehra adlı eseri. İlk polisiye roman ise Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet adlı romanı arkadaşlar. Bunları bilelim lütfen. Şimdi size bu romanlarla ilgili, bu ilklerle ilgili kısa bir şifreli not hazırladım. Umarım aklınızda kalır. Birlikte bakalım şimdi. Kamil Paşa oğlu Yusuf'a çevirmeli bir telefon alır. Yusuf henüz küçük o yaşta olduğu için buna telefon diyemez, telemak der. Çevirmeli telemak. Çevirmeli telemak. Yusuf Kamil Paşa'nın.
Bunların evlerine gelen Şemsettin Sami amcası, bırak o telefonu, ben sana yerli ve milli Talat'la Fitnat'ın aşkını okuyayım der. Bakın Şemsettin Sami'nin yerli romanı Talat'la Fitnat'ın aşkı, yani Taaşşuku Talat ve Fitnat. Geçiyoruz. Namık Kemal'in oğlu Cezmi tarihi çok sever. Bak, Namık Kemal'in oğlu Cezmi tarihi çok sever. Çok tutumlu olan Cezmi sürekli kardeş tarafından alaya alınmaktadır. Kardeşi onunla sürekli pinti diye dalga geçmektedir. Ve onun tarih okumasından çok sıkılmıştır. Ona der ki, Pinti bak sana edebi roman aldım. Pinti bak sana edebi roman aldım. Namık Kemal edebi roman İntibah, tarihi roman Cezmi. Devam edelim. Recaizade Mahmud Ekrem arabaları çok sever ve arabalarla ilgili de bir hayali vardır. Ama arkadaşları onun bu hayalciliğinden sıkılmıştır. Derler ki artık bu kadar hayalci olma. Ancak realist olursan, gerçekçi olursan senin bu araba sevdan gerçek olabilir derler. Recaizade Mahmud Ekrem realist, araba sevdası. Yani gerçekçi ol, para biriktir, hayaller peşinde koşma. Yoksa bir araban olmaz. Gelelim Nabizade Nazım. Nabizade Nazım'ın bir kızı var. İsmi Zehra ve psikolojisi bozuk. Psikolojisi bozuk Zehra'yı diyor ki denemekten zarar gelmez. Ben onu köye götüreyim diyor. Köyde ne var peki? Köyde kara ibikli bir horoz var ve kızı Zehra'ya da kara ibikli bir horozu alıyor arkadaşlar. Burada karıştırmayalım birbirine. İki parçaya ayırdım. Nabizade Nazım'ın iki eserde psikolojik roman denemesi Zehra, köy romanı Karabibik. Tamam mı? Son olarak da Ahmet Mithat Efendi istihbarat polisidir. Zaten bakın MİT'te çalışıyor adam. İstihbarat polisi, polis ise ne peşinde koşar? Cinayet peşinde koşar. Esrarlı bir cinayeti çözmeye çalışır arkadaşlar. Evet, son olarak arkadaşlar sizlerle bu dönemde yazılmış bazı önemli eserlerin kısa kısa bilgilerini vereceğim. Bilmemiz gerekiyor çünkü bu eserlerin içeriklerini bizim için önemli. Hemen kısaca bahsedelim. Taaşşuk-u Talat ve Fitnat yazarımız Şemsettin Sami, eserimizin ana karakterleri Talat, Fitnat, Ali Bey ve Hacı Baba'dır. Peki ne işleniyor bu eserde? Bu eserde görücü usulü evliliğin zararları, kadınların neler çektiği, kadınların çektiği sıkıntılar, yani bir nevi onların esareti işleniyor arkadaşlar. İntibah. İntibah yazarımız Namık Kemal. İntibah'ın diğer ismi Sergüzeşti Ali Bey.
Ali Bey'in macerası, yani unutmayalım, bazen bu isimle de sorulabiliyor. Ana karakterlerimiz Ali Bey, Mahpeyker ve Dilaşup. Peki ne anlatılıyor bu eserde? Bu eserde arkadaşlar özellikle kadın erkek ilişkileri üzerinde duruluyor. Kölelik anlatılıyor. Yapılan yanlış tercihlerin neler doğurabileceği anlatılıyor. Diğer romanımız Cezmi, Namık Kemal'in. Ana karakterlerimiz Cezmi, Adil Giray, Şehriyar, Perihan, Hamza Mirza gibi öne çıkan isimler. Konusu nedir peki romanımızın? Bu romanda arkadaşlar Osmanlı-İran Savaşı tarihi romanda biliyorsunuz Osmanlı-İran Savaşı anlatılıyor. Namık Kemal'in İslam Birliği ülküsünü görüyoruz bu eserde ana karakterler üzerinden ve Kırım Şehzadesi Adil Giray'ın Cezmi tarafından kurtarılma çabasını görüyoruz. Araba Sevdası Recaizade Mahmud Ekrem'in ilk realist romanımız arkadaşlar. Ana karakterlerimiz Bihruz Bey, Periveş, Keşfi Bey, Monsieur Pierre gibi isimler. Konumuz yanlış batılılaşma, kadın erkek ilişkileri, yanlış tercihler, yapılan hatalar ve bunların sonuçları. Özellikle yanlış batılılaşma burada ana konularımızdan birisi. Gelelim Karabibik. Nabizade Nazım'ın ilk köy romanıydı değil mi arkadaşlar bu? Ana karakterlerimiz kimlermiş? Karabibik, Yosturoğlu, Koca İmam ve Huri gibi ana karakterlerimiz var. Nerede geçiyor olay? Olay Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Beymelik köyünde yoksul bir çiftçinin yaşam mücadelesi olarak geçiyor arkadaşlar. Zehra, Nabizade Nazım'ın romanı, ilk psikolojik roman denemesi arkadaşlar. Ana karakterlerimiz Zehra, Suphi, Sırrı Cemal, Munire, Muhsin gibi isimler. Konumuz ise kıskançlık. Burada ana konu kıskançlık ve kıskançlığın yol açtığı olumsuzluklar. Felatun Bey'le Rakım Efendi, bu da Tanzimat Edebiyatı'nın önemli romanlarından bir tanesidir. Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı. Ana karakterlerimiz Felatun Bey, Rakım Efendi, Canan, Bay Ziklas, Mr. Ziklas ve onun ailesi. Ana konumuz yanlış batılılaşma. Yani bu roman tamamıyla yanlış batılılaşmayı ele alıyor diyebiliriz arkadaşlar. Sergüzeş'te geldik. Sergüzeş'te Sami Paşazade Sezai'nin romanı macera, serüven anlamlarına gelen bir ismi var. Ana karakterimiz Dilber, Mustafa Efendi, Celal Bey gibi isimler. Dilberimiz burada köle arkadaşlar. Onun başından geçenler anlatılıyor. Yani romanımızın konusu da kölelik ve cariyelik. Dersimiz bu şekilde sona ermiş oluyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.